Muhittin. Başla bakalım. Hadi. Kanalıma hoş geldiniz de. Hadi kamera burada bak. Kameraya odaklanalım lütfen. Seni bekliyor izleyiciler. <laughs> Yerimde gözün mü var? Beraber mi yapacağız videoyu? Beraber yapmayacağız. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber bir ürün incelemesi yapacağız aslında. Bir ürün deneyeceğiz. Bu kil maskesini deneyeceğiz beraber. Aztec Secret kil maskesi. Başlıkta da gördüğünüz üzere zaten. Bu kil maskesi çok ama çok övülüyor. Ben de ilk defa kil maskesi aldım ve almışken tabii ki bu dünya ünlüsü <laughs> herkesin kullandığı kil maskesini aldım ve denedim bir süredir. İki ay yakındır deniyorum, kullanıyorum. Beraber hem kil maskesini deneyeceğiz hem de bende ne gibi değişiklikler yarattı ondan bahsedeceğim size. Öncelikle bu kil maskesi çok büyük, beş yüz gram. Ee, yani zaten kil maskesini bir seferde sadece bir kaşık kullanacağımız için herhalde bir iki ya da üç yıl falan gidebilir. Çünkü her gün yaptığımız bir şey de değil. Ben haftada iki kez uyguluyorum. Bazen üç kez oluyor. Zaten daha fazlası da yapılmaması gerekiyor. Ee, o yüzden çok büyük ve çok kullanışlı bir ürün olduğu için tek başınıza almak istemezseniz bir arkadaşınızla beraber alabilirsiniz ki ben öyle yaptım. Bir arkadaşımla beraber aldık bunu. Fiyatı da ben yüz elli liraya almışım ama sonradan indirimde yüz liraya kadar düştüğünü gördük. Bir tık üzdü bizi. Öncelikle kil maskesi ne işe yarar? Aslında kil maskesinin en ama en bilinen ve en popüler özelliği derinlemesine temizliği olması ve doğal bir ürün olması. Yani insanlar bunun için şehir değiştirip kil banyosu yapıyorlar. Afyon'a falan gidiyorlar yani. <laughs> Zaten güçlü de bir kil maskesi. Ee, uyguladığınızda bunu fark ediyorsunuz, hissediyorsunuz. Üstünde neler yazıyor ona bir bakalım önce. Dünyanın en etkili derin gözenek temizleyici maskesiymiş. Cildi toksinlerden arındırarak tazelenin ve göz, gözeneklerinizi sıkılaştırarak güzelleşin. Sivilce, siyah nokta, selülit, saç bakımı, vücut sıkılaşması ve ayak detoksunda kullanılır. E, bunları daha önce görmüştüm. Kullananları da duymuştum. Selülit için özellikle. E, saçını sürenler de var. Bunu da biliyorum ama yani, yani o kadar da bilmiyorum kullanmaya gerek var mı? Ben muhtemelen kullanmayacağım. Sadece yüzümde. Uygulama şekli çok önemli ve plastik bir kap ve plastik bir kaşıkla birlikte kullanmanız gerekiyor. Yani demir olan herhangi bir şeyi e, kil maskesini değdirmemeniz gerekiyor. E, sebebini de bilmiyorum. Öyle yazmışlar işte. Demek ki daha sağlıklı ve Olayı o yani. <laughs> Okuyalım. Uygulama şekli: Aztec Secret ile su ya da organik elma sirkesini, evet bu arada ben elma sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesini aynı oranda cam, seramik veya ahşap kapta metal ile temas etmeyecek şekilde yumuşak macun kıvamına gelinceye kadar karıştırın. Maskeyi temiz yüze veya vücudun diğer bölgelerine ince bir tabaka halinde uygulayın ve kurumaya bırakın. Genellikle kuruma süresi hassas cilt için beş dakika beş dakikaymış. Normal cilt için ise on beş yirmi dakikadır. Maskenin yüzden arındırılmasını zorlaştırmamak için aşırı kurumasına izin vermeyiniz. Evet, bu çok önemli. Çok fazla kuruyunca bu sefer yüzünüz kas katı kesiliyor ve yani canınız bile yanıyor. Kullanım şekli o yüzden çok önemli. Buna dikkat edin. Dolayı pembeleşme, gerilme veya hafif kaşıntı olabilir. Oluyor. Yani benim cildim hassas aslında. Ee, sürdüğümde şu ne bölgesi derler ki? Allık sürdüğümüz. <laughs> Şu bölge bayağı bir pembeleşiyor, kızarıyor. Bu durum kısa süre içinde kaybolacaktır. Alerji belirtisi değildir. Aksine terapi için istenen bir durumdur. Kuru ciltlerde maske uygulanmasından sonra nemlendirici kullanılması tavsiye edilir. Kesinlikle benim cildim kuru, karmaya yakın kuru. Kreme kesinlikle ihtiyaç var. Yoğun bakım kremi kullanıyorum hatta Nivea'nın. Haftada bir iki kez uygulayabilirsiniz. Harici kullanım içindir. Kokusuzdur. Herhangi kimya, herhangi bir kimya katkı maddesi içermez ve vegandır. Güneş altında kurutulmasından dolayı içerindeki mineralleri kaybetmemiştir. Vegan olduğunu ve hayvanlar üzerine test yapılmadığını biliyorum bu arada. Bu, bu da bence önemli bir etken. Yani önemli bir detay. Aldığımız ürünlerde artık hep bir içeriğine bakıp hayvanlar üzerine test yapılıyor mu? Bunları bir kontrol etmemiz gerekiyor bence. Başka da bir şey yazmıyor. Şimdi hadi deneyelim, başlayalım. Bu arada bu videoya hazırlanmak diğer videolara hazırlanmaktan çok daha kolay oldu. Hep bir sakarlık gelir videolarda. Bu, bu bir klasik. Çok güzel. Çok güzel. Heh. Beni daha iyi görmenizi istediğim için bu prodüksiyon. Prodüksiyona bak. Biz kil maskesini yüzümüzden çıkartırken çok fazla zorlanacağımız için saçınızı şöyle güzelce sıkı bir şekilde toplayın. Tipim için kusura bakmayın. Her şey diyordum. Bu video benim için çok kolay oldu hazırlanması. Sebebi de makyaj yapıp giyinmedim. Yani öyle bir ekstra çaba sarf etmedim. Bir rimel, bir ruj sürdüm. Öncelikle bende şöyle bir plastik kaşık var. Eski çocukluğumuzdan kalma bir makarna kaşığı. Kil maskesinden bir kaşık alıyorum. Bir kişi için yapacaksınız bunu. Şöyle tepeleme bir kaşık alıyorum. Şöyle, şöyle tepeleme aldım. Şurada plastik bir kabım var. Bu plastik kabın içine boşaltıyorum. Şöyle.
Sonra elma sirkem var. Yani çok uygun fiyatlıymış bu arada <laughs> sirke. Bunu öğrenmiş oldum. Ee, iki kaşık dökmeniz gerekiyor ama eğer dolu dolu döküyorsanız bu aynı kaşıkla bence bir buçuk kaşık dökmeniz yeterli oluyor. İlk döktüğünüzde, bilmiyorum görüyor musunuz? Şöyle bir sesi falan geliyordur belki. Şöyle bir asidik bir şekilde köpürüyor. Böyle kola döktüğünüzde ses gelir ya, hani köpük sesi. Aynı onun gibi ses geliyor. <laughs> Bir güzel karıştırıyoruz. Şöyle bir hal aldı. Yani dökülmüyor gibi bir tık değişik. Önce bir kaşığın üstünde kalanı ben bir yediriyorum cildime. Bir de şöyle bir fırçam vardı benim. Bu fırçayı artık kil maskesine adadım. Ee, onunla sürüyorum genelde. Ee, önce burun üstünde başlıyorum çünkü genelde en zor burnumun üstü kuruyor. Şu an direkt soğuk ve sirkenin o kokusunu <laughs> alabiliyorum. Sirkeyi de hiç sevmem yemeklerde, salatalarda. Şöyle fırçayla güzelce yediriyorum. Biraz ince yapmaya çalışıyorum. Gözünüzün altına çok getirmeyin bu arada. Gözünüzü yakmayın, olur mu? Bu arada ben ürünü ilk başlarda kullandığımda sanki hiçbir etkisi yokmuş gibi geliyordu. Hani tamam temizliyor ama yani öyle de bir temizlemiyor sanki diyordum. Ta ki kardeşime uygulayana kadar. Kardeşim bir erkek, <laughs> bir karşı cins ve erkekler çoğunluk olarak genelde bu tarz şeylere ilgi duymadığından dolayı çok fazla siyah noktası vardı ve siyah noktası bayağı kirliydi, yani doluydu. Biz ona yaptık. İşte yıkadı sonra, ya ben yani inanamadım. Keşke aslında o yanımda olsa da ona before after <laughs> yapsak ama ne yazık ki. Çok güzel temizledi onunkini, ben şok oldum. Onun dışında evet güzel temizliyor. Ee, çok güzel bir şekilde arındırıyor vesaire ama zaten normal hayatınızda da yüzünüzü sürekli temizliyorsanız, temiz tutuyorsanız ve e, çok fazla ürün kullanmayı sevmiyorsanız ve ciddi problemli bir cildiniz yoksa illa kil maskesi kullanmak için de almak zorunda değilsiniz. Çünkü biz arkadaşımla aldığımızda ilk hafta şey olduk, hani Boşa para verdik galiba olduk. Çünkü yani e, o da aynı şekilde yüzünü sürekli sabunla yıkar vesaire. Maske kullanmak istiyorsanız evet, kil maskesi çok güzel, alın. Ama zaten yüzünüzü temizliyorsanız sık sık böyle bir şeye bilmiyorum gerek var mı? Bunu şöyle bir hafta on gün denedikten sonra bu ürünü alacak mısın diye sorsalardı almazdım muhtemelen. Ha, yine başka şeyler denerdim. Çünkü seviyoruz yani, yüzümüze bir şeyler sürelim, güzelleşelim yani. <laughs> Gel. Hadi aferin. Aferin sana, gel. Kucağıma gel. Gel buraya. Hayır, masaya çıkmayacaksın. Gel. Aferin, gel. Aferin aşkıma. Aferin aşkıma. Ne yapıyorsun? Bak kameraya. Bak kameraya. El salla hadi. Selam söylemek istediğin birileri var mı? Hayır. Hayır, masaya çıkmak yok. Selam söylemek istediğin birileri var mı? Hı? Mahalleden dumana. Şunun pillerini değiştirdim. Bakar mısınız spot ışığı gibi? Bir tane ring light mı alsam diyordum. Gereği yok galiba. Bir de gülemiyorum. Baksanıza her yerim kurumaya başladı. Ee, hiç böyle oynamadım. Aa, böyle bastırdıkça çatlıyor. Çok güzel. Baksanıza görüntüsü ne kadar iyi. Şunu yıkayıp geleyim artık, gülemiyorum ya. Yüzümü yıkadım. Yani bayağı yıkayıp da <laughs> geldim. Ee, beş dakikadır yüzümü yıkamakla uğraşıyorum. Gördüğünüz üzere anca çıkarabildim. Şimdi rimelim falan da mı akmış? Neyse. Olur böyle şeyler. Sorun değil. Çok da şey yapmaya gerek yok. Sonuçta burada güzellik tüyosu vermiyoruz. Şunu bir açalım. Spot ışığımızı. <laughs> Şimdi. Evet. E, bu arada bu kuruyor içinde. Bunu da Aa! Bunu da sıcak suya koyup güzelce elinizle falan şey bir şeyle temizleyin yani. Evet. Şuralarım kırmızı. Farkındaysanız dediğim gibi direkt şuralarım kızarıyor diye. Ki zaten burnumun üstü hala ıslaktı. Tam anlamıyla kurumamıştı. Bu kırmızılık bir süre yarım saat kadar devam edecek. Şu an yani cildim böyle bebek gibi. Hem çok güzel temizledi. Şuraya dokunmak var o kadar güzel ki böyle elim pürüzsüz bir şekilde kayıyor ve ne kadar hoşuma gittiğimi suratımdan anlayabilirsiniz. Kamerada gözüküyor mu gerçekten bilmiyorum ama burnumun üstlerinde, şu şuralarında falan kabuklanma oldu. O yüzden de hemen bir krem süreceğim. Nivea'nın şu, onu da göstereyim. Şu klasik babaanne <laughs> kremini süreceğim ki güzel bir şekilde nemlensin.
Böyle ben şu an çok memnunum cildimden. Çok güzel bu. Yani bu kil maskesini ya her şeye üşenirim. Şu kil maskesini olabildiğince sık bir şekilde yapmaya çabalıyorum. Ee, umarım faydalı... Ne yapıyorsun? Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, böyle ürün tanıtıcı, ürün denediğim videolar sizce nasıl? Devam edeyim mi? Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Gel beraber bitirelim. Gel. Aferin. Aferin. Biz yine beraber kapatmak istiyoruz belli ki videoyu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve e, beğendiğinizi likelayarak gösterebilirsiniz. Yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Yorumlaşmayı, mesajlaşmayı seviyorum bu konuda. E, aynı şekilde e, kanalıma abone olursanız beni çok daha mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayıcık, ayıcık, ayıcık.